Bazen öyle anlar olur ki, her şey üst üste gelir, hiçbir şey yolunda gitmez. İçinden neden hep ben diye sorduğun olur. Geceleri uykun kaçar, kimse duymuyor sanırsın. Ama bil ki, hiçbir sıkıntı sana tesadüfen gelmez. Her zorluk içinde bir kolaylığı saklar ve sen bunu fark ettiğinde zaten ilk kapı açılır. Unutma, sana güçsüz hissettiren şey aslında seni güçlendirmek için gönderilir. Kalbin daralırsa bil ki genişleyeceği içindir. Kaybediyorsan yerine daha iyisi geleceği içindir. Yolun karanlıksa o karanlık seni daha parlak bir ışığa hazırladığı içindir. Sen zannediyorsun ki yalnızsın. Oysa senin adımını atmadan Rabbin adımını atar. Sen ağlamadan o duyar, konuşmadan o bilir. Kalbinden geçen en sessiz duayı bile işitir. Derin bir nefes al. Sakinleş. Çünkü seni bu videoya getiren şey bile bir işarettir. Bu an kaderine dokunan bir an olabilir. Şimdi sıkıntıdan çıkmak için, kalbini ferahlatmak için, ruhunu güçlendirmek için Peygamberimizin en çok tavsiye ettiği duayı birlikte okuyalım. Hasbiyallahu la ilahe illa hu aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim. Anlamı: Allah bana yeter, ondan başka ilah yoktur. O ona tevekkül ettim. O, yüce arşın Rabbidir. Son olarak videomu beğendiyseniz beğeni bırakmayı, yorumlara amin yazmayı unutmayın. Hak ile kalın, yüreğinizi ferah tutun.